Gerçekten çok emek verdik ve güzel bir şey çıkardığımızı düşünüyorum.
Biz bu işte kesinlikle oynamalıyız dedik. Onlar bize bir adım attılar. Biz onlara bir adım attık. Hem kitabı okuduk hem işi de <laughs> çok güzel bir şekilde çektik.
Ne olursa olsun, bir şey ne kadar kurmacı olursa olsun içinde bir gerçeklik payı oluyor. Çünkü insani duygulardan yola çıkarak yapıyoruz biz bu işi.
Hiç görmeden birinin dilini duyduğunuz oldu mu gerçek hayatta?
Bizim yapacağımız zaten oyuncu olarak iki şey var. Bir burada ne yazıyorsa, bir de tekste ne yazıyorsa oynamak ve yaşamak.
Onun geçtiği yollardan, onun yaşadığı duygulardan ben de zaman zaman yaşadım.
Sosyal medya yerine daha çok kendimle vakit geçirmeyi çok seviyorum. O yüzden hiçbir bağlılığım yok.
Daha vizyona girmeden büyük ses getiren şahane bir yapımın iki genç yetenekli oyuncusu bugün bizlerle birlikte. Projeyi elbette konuşacağız ama önce sizi biraz daha yakından tanıyalım.
E, filmi çekerken benim ana akımda devam eden bir işim vardı ve biz beş haftada çektik bu filmi. Her şeyine razıyım galiba. Deniz Hocam gibi. Ben bu işten <laughs> razıyım.
Gerçekten çok emek verdik ve güzel bir şey çıkardığımızı düşünüyorum. Çünkü mutfak çok kaliteliydi. Bu işi beraber yaptığımız arkadaşlarımız, bu işi beraber yaptığımız büyüklerimiz, sevgili yapımcılarımız, yönetmenlerimiz, herkes gerçekten çok güzel çalıştı ve ortaya çıkan e, lezzeti daha göremedik maalesef. Umarım bu yayınlandığında artık izlemiş oluruz sizle birlikte.
Yani diyorsunuz ki dizide, sinemada zor ama ikisi de çok keyifli, keyif alarak.
<laughs>
Ha, zorluk olarak seçecek olursam dizi diyebilirim.
Ha.
Ana akım dizi diyebilirim.
Tabii ki ana akım dizi e, çok daha zor. Çünkü birinde iki buçuk hatta iki saati beş haftada çekiyorsunuz ama birinde iki buçuk saati bir haftada çekiyorsunuz. Yani çalışma oranı olarak ve karakter devamlılığı, dramaturjisi, o su bu su derken inanılmaz bir yıpratıcı süreci var ana akımda ama onun da lezzeti başka tabii ki.
Ve bir anda her şey değişebiliyor. Alışkın olmayanlar çok fazla zorlanabiliyor.
Tabii ki.
İzleyiciyi Fransa ve Türkiye arasında tam üç bin üç yüz doksan bir kilometrelik mesafeli bir aşka tanık eden bir film. Birbirlerini görmeden ve duymadan aylar boyunca gece gündüz konuşan, birbirlerine bu kadar uzak ama bir o kadar da yakın olan iki insanın hikayesini konu alıyor. Sınır ötesi bir aşk resmi. İnsan duyunca bile bu nasıl mümkün olabilir ki sorusunu soruyor kendisine.
Bu proje elinize gelmeden evvel kitabı okumuş muydunuz?
Kitap bize bu projeyle birlikte geldi aslında.
Evet.
Ee, Beyza bize imzalı kitaplarını yolladı. Fanlar da içerik üretmeye devam ediyordu sosyal medyada. Ve gerçekten içerikler o kadar güzeldi ki bence eminim Haktan da benim gibi düşünüyordur. Biz bu işte kesinlikle oynamalıyız dedik. Onlar bize bir adım attılar. Biz onlara bir adım attık. Hem kitabı okuduk hem işi de <laughs> çok güzel bir şekilde çektik. <laughs> Sen ne söylemek istersin?
Her ne kadar gerçek hayattan örneklerle gitsek de bu bir kurmaca. Sizce böyle bir şey mümkün mü? Yani sınır ötesi bir aşk mümkün mü sizce?
Tabii ki mümkün. Günümüzde de hatta şu an biz fragmanlarımızı yayınladığımızda bile kendi hikayelerini anlatan bir sürü uzak mesafe ilişkisi olan insanlar var. Yani e, ne olursa olsun, bir şey ne kadar kurmaca olursa olsun içinde bir gerçeklik payı oluyor. Çünkü insani duygulardan yola çıkarak yapıyoruz biz bu işi ve insanı anlatıyoruz.
Ya ben kendi adıma konuşursam ben bu tarz bir şeye cesaret edemezdim. Ama mümkün de bir noktada çünkü artık telefonlarımız var, konuşabiliyoruz, FaceTime arayabiliyoruz. O yüzden mümkün gibi bakıldığında.
İlk görüşte aşk diye bir şey var dedim ama hiç görmeden bir aşk çok mümkün mü? Bunu tabii filmi izledikten sonra göreceksiniz, zaten cevabını da verdim.
Evet.
Her ikinize de soruyorum. Hiç görmeden birine ilgi duyduğunuz oldu mu gerçek hayatta?
Küçükken izlediğim, küçükken dedim ama yirmi yaşındayım henüz.
Geçen sene.
<laughs> Geçen sene ee, izlediğim dizi ve filmlerdeki karakterlere evet aşık olabiliyordum. Onlara hayranlık duyabiliyordum ama şu an öyle bir şeyim yok sanırım. Yani yakın bir zamanda olmadı.
Benim için olmadı. Ben bir kere aşık oldum zaten. O da e, bu sene yeni oldu. Yani ilk görüşte mi, uzakta mı o konuları çok bilmiyorum. Daha o konuda çok tecrübe edinmedim. Bir kere aşık oldum. O da yakından birebir gördüğüm biriydi.
Kitabın hayranları da hikayenin her ayrıntısına hakim. Öyle ki filmin çekimleri sırasında hayranların yoğun baskı yorumlarıyla senaryoda olmayan ama kitapta var olan pek çok ayrıntı eklendi deniliyor. Bu doğru mu?
Doğru. Ee, ama bunu izlenecek bir hale getirmemiz gerekiyordu ve kimseyi yıpratmayacak bir şekilde uyarlandı aslında bu senaryoya. Ee, o yüzden kimseyi üzmeden, kırmadan ortak bir noktada buluştuğumuzu düşünüyorum ben. Eminim izleyiciler de öyle düşünecek.
Kitabın yazarı Beyza Alkoç'un bununla ilgili bir demecini gördüm ben. Orada şöyle bir şey söylüyor. Ben şu anda kitabı yazmış olsaydım bu eklemeleri de yapardım.
Hı hı.
Bu konuyla ilgili bir şey söylemek istiyor musun sen Hakan?
Tabii ki kitabın yaratıcısı Beyza olduğu için e, biz onun her dediğine ve ekiple birlikte de tabii ki konuşulan ve bunu nasıl sinemaya taşırız, bunu nasıl herkese ulaştırırız fikirlerine de saygı duyarak yazılanı oynadık. Yani bizim yapacağımız zaten oyuncu olarak iki şey var. Bir burada ne yazıyorsa bir de tekste ne yazıyorsa oynamak ve yaşamak. O yüzden burada bize düşen tek şey denileni yapmak oldu ve biz elimizden geldiğince kafamızdaki ve okuduğumuz, canlandırdığımız şey neyse onu uygulamaktı.
Kendi hayatınızdan Ege ve İzmir'in üstünde iz düşümler hiç yaşadınız mı? Oldu mu?
Şöyle, e, zaten benim yaşım çok yakın İzmir karakterine. E, onun geçtiği yollardan, onun yaşadığı duygulardan e, ben de zaman zaman yaşadım. O yüzden evet, onu çok iyi anladım.
Ee, tabii ki oldu. Ege'nin bir önceki röportajlarda da bahsettiğim gibi hiçbir yere ait hissetmeme duygusu bende çok uzun zamandır vardı. Ben e, biraz melankolik ve kendini yalnız hisseden bir insan olduğum için çok güzel özdeş, hatta okur okumaz gerçekten de oynamaya <laughs> başladım yani. Çok birebir hissettiğim duygular oldu. O yüzden evet.
Gerçek hayatı sosyal medya ile bağınız nasıl?
Sanırım bir tık bağımlıyım. Çünkü fotoğraf çekilmeyi seviyorum. Onlarla uğraşmayı seviyorum. Sosyal medya kullanıcısıyım. Bir tık bağımlıyım sanırım ben.
Sosyal medya yerine daha çok kendimle vakit geçirmeyi çok seviyorum. O yüzden hiçbir bağlılığım yok. Sosyal medya günümüzde çok insanların tutku duyduğu bir şey olur. Buna inanılmaz saygı duyuyorum tabii ki. Benim ilgimi çok çekmiyor. Ben daha çok kitap, film ve müzik insanıyım. Daha çok doğa insanıyım. Ya da en kötü eve kapanıp boş boş duvara bakmayı, düşünmeyi seven bir insanım.
Röportajda ikinize de teşekkür ederiz. Umarım başarılı olur filminiz. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Umarım. Arkadaşlar on iki Ocak'ta vizyondayız. <laughs> Ve sonrasında da on üç, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz.
Aynen. <laughs>